Türkiye'nin şans merkezine hepiniz hoş geldiniz efendim. Çılgın Sayısal Loto'da Ballı Hafta'nın en heyecanlı çekilişinden hepinize merhabalar. Neden mi en heyecanlı? Çünkü Ballı Hafta bu akşamki son çekilişinde garanti 10 milyon lira kazandıracak. Biraz sonraki çekilişte ilave 10 milyon lirayı 5 artı 1 bilenler, 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler alacak. Yani Çılgın Sayısal Loto Ballı Haftada illaki kazandıracak. Canlı olarak yapacağımız Çılgın Sayısal Loto çekilişinde heyecan devam ediyor. Bu akşamki toplam büyük ikramiye 81 milyon 114 bin 653 TL. İlk önce 90 toptan 6 tane top çekeceğiz. Ardından bir tane de joker topu çekiyoruz. Sonrasında ikinci çekiliş makinesinde bulunan farklı 90 numara içinden Süperstar numarası için bir top daha çekiyoruz. Tüm çekilişler Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji makinelerde şeffaf bir şekilde ve el değmeden yapılıyor. Gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerini aldı. Toplar çekiliş başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor. Gerekli kontroller yapılıyor ve tüm çekilişlerimiz canlı olarak her zaman çekiliş heyeti huzurunda yapılıyor. Kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan ve Beşiktaş 26. Noterliği İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Hoş geldiniz efendim. Sizin için de uygunsa çekilişe başlayabiliriz.
Bizim için uygundur. Çekilişe başlayabiliriz.
Harika. Saatlerimiz 21.49'u gösteriyor ve Çılgın Sayısal Loto'nun bu akşamki çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Haydi Türkiye'm, bol şans. Bu akşam 81 milyon TL'yi aşan büyük ikramiye sahibini arıyor. Dile kolay, tam 81 milyon TL. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. İlk şansı numarayı bekliyoruz. Geliyor. Ve geldi. Her zamanki gibi yolundan gidip yerini aldığında numarayı sesli bir şekilde sizlere bildireceğim. 41. Şimdi sıra ikinci topun çekilişinde. Makinemiz topları karıştırıyor. Çılgın Sayısal Loto'da 2 numara bilseniz bile ikramiye kazanabiliyorsunuz. Yani şansınız oldukça yüksek. İkinci top geliyor. Geldi. 54. Çılgın Sayısal Loto'da şanslı numaralarınızı birden fazla çekilişte oynamak için çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyebilir, şansınızı arttırabilir ve yeni özelliğimiz Süperstar ile kazancınızı katlayabilirsiniz. Üçüncü top geliyor. Geldi.
Üçüncü topumuz da yolculuğunu tamamladı. 36. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalından seyredebilirsiniz. Sırada dördüncü topumuz var. Geliyor. Geldi. Yerini aldı. 55. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve tüm sonuçlara canlı olarak ulaşabilirsiniz. Sırada 5. topumuz var. Geliyor. Geldi. 64. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde şimdi en heyecanlı ana geldik. Çünkü 81 milyon TL'nin talihlisini belirleyecek son numarada şimdi belli olacak. Nefesler tutuldu. 6. topumuz geliyor. 6. top geldi. 40. Acaba kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek oldu? Sıra geldi Joker topunu çekmeye. Bu topla birlikte ilk çekilen toplardan 5'ini bildiyseniz ve Joker topunu da bilirseniz 5+1 kategorisinde ikramiyenin üzerine ballı haftaya özel ilave 10 milyon lira daha kazanıyorsunuz. Numaramız geldi. 48. Acaba ilave 10 milyon lira kimin ya da kimlerin oldu? Şimdi sıra Süperstar numarasına geldi. Çılgın Sayısal Loto'nun yeni özelliği olan Süperstar'ı oynayarak kazancını katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikinci makinemizde de Süperstar'a özel 90 adet topumuz tüplerinde yerini aldılar. 6, 5, 4, 3, 2 bildiyseniz ve Süperstar'ı da bilirseniz ikramiyenizi arttırabilirsiniz. Hatta 6 numaradan 1 bilip Süperstar'ı da bilirseniz veya 6 numara hiç bilmeyip sadece Süperstar'ı bilirseniz de ikramiye kazanabiliyorsunuz. Şimdi Süperstar çekilişimiz başlıyor. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans. Süperstar numarasını bekliyoruz. Bakalım kazancınızı arttıracak Süperstar numarası hangisi olacak? Toplar karışıyor. Süperstar numarası geliyor. Geldi.
Süperstar numaramız da geldi. Şimdi kazanan numaraları tekrar etmek istiyorum. 36, 40, 41, 54, 55, 64. Joker numaramız 48, Süperstar numaramız da 16. Canlı olarak gerçekleştirdiğimiz çekilişimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi çekiliş heyetimiz de çekiliş kapanış işlemlerini yapıyor. Bu akşamki çekilişin sonuçlarını canlı olarak sizlere aktarmak için birazdan tekrar TV8 ekranlarında olacağım. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.